Melek Hanım'ın hobi bahçesinin kenar uzunlukları aşağıda gösterilmiştir. Melek Hanım hobi bahçesinin metre cinsinden kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğu aralarında asal doğal sayılardır. Melek Hanım hobi bahçesinin metre cinsinden kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun birbirine oranı 128 bölü 168'miş. Buna göre x artı işlemin sonucu kaçtır? O zaman kısa kenarın uzun kenarı oranı 2y artı 2 bölü 5x eksi 9 eşittir 128 bölü 168 olmalı. Şimdi burada 2y artı 2 ile 5x eksi 9 aralarında asal ise 128 ile 168'in de aralarında asal olması lazım. O yüzden en sade halini bulacağız. 2'ye bölersek 64, 2'ye bölersek 84. Her x 4'e bölünür. 4'e böldüğümüzde 16, 4'e böldüğümüzde 21. Başka ortak yok. O zaman 16 bölü 21 olacaktır. Yani 2y artı 2 bölü 5x eksi 9 aralarında asal, 16 ile 21 de aralarında asal olmuş oldu. O zaman 2y artı 2'yi direkt 16'ya eşitliyoruz. 2'yi karşıya attık. 2y eşittir 14, y eşittir 7 çıkar. Aynı şekilde 5x eksi 9'u da 21'e eşitleyeceğiz. 9'u karşıya attık. 5x eşittir 30. 30'u 5'e bölersek x eşittir 6 olacaktır. X ile y'nin toplamı sorulmuş. 6 artı 7'den toplam 13 olacaktır. Doğru cevabımız D'dir.